Merhaba ülkemin güzel insanları, değerli arkadaşlarım. Bugün sizlerle çamaşır makinamız içerisine suyu alıyor. Makinamızın programını ayarlıyoruz. Başla beklet tuşuna ba- basıyoruz. Makinamız suyu alıyor. Lakin makinamızın kazanı dönmüyor diyorsanız, örneğin değerli arkadaşlarım, çamaşır makinamızı herhangi bir programımıza seçtik. Çamaşırlarımızı kazan kısmına yerleştirdik. Akabinde başla bekle tuşuna bastık. Makinamız su alma işlemlerini tamamlayıp durduktan sonra makinamızdan çıt çıt diye ses gelmesi lazım. Bunlar röle sesidir arkadaşlar. Yani sağ ve sol devir yönleri röle sesidir. Makinamız suyu alıp çıt çıt ses gelip kazanımız dönmüyorsa değerli takipçilerim, bilin ki çamaşır makinamızın motor kömürü ölmüştür. Arkadaşlar, motor kömürü ölen çamaşır makinesi içerisine bazı modeller suyu alır. bir, iki, üç kez çıt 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 röle sesini çıkarır. Ardından kazan dönmüyorsa ekranlı cihazlarımıza arıza kodu gelir. Ekranlı olmayan cihazlarımızda başla beklet ışığı yanıp söner. Bu esnada da aldığı suyu tekrardan geri boşaltır. Bunun için servet ödemenize gerek yok. Yapmanız gereken herhangi bir beyaz eşya parçası satan kişilerden ürününüzün marka ve modelini söyleyerek motor kömürü almanızdır. Hoşça ve dostça kalın.